Virüse karşı önlem alıyor musunuz?
İşte bu kadar. Kızım ben çekmeyeceğim. Gerek yok.
Takıyorum, takıyorum ama vallahi.
Çıkartmışsınız ama şu an.
Çıkarttım bak. Bak şimdi.
Tamam, yabancısınız da maskenizi neden takmıyorsunuz?
Şimdi çıkarttım.
Neden?
Bilmiyorum. <laughs>
Koronavirüs kuralları ihlal edildi. Pozitif vaka sayısı arttı.
Şimdi yemek aldık şuradan, o yüzden çıkardık. Bir hava alalım diye çıkarttık, hemen yakaladınız işte, gördünüz. <laughs>
Tedbirleri sık sık hatırlatan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya paylaşımı çağrısında bulundu. Salgına karşı maske, mesafe, temizlik kurallarını hatırlatan bir mesaj hazırlayıp takipçilerinizle paylaşın dedi. Sosyal medya kullanıcıları bu çağrıya uydu.
Peki sokaktaki vatandaşın koronavirüse karşı tedbir almayanlara mesajı ne? İşte bizler şu anda İstanbul'un en işlek noktalarından birindeyiz. Eminönü'ndeyiz ve vatandaşa mikrofon uzatacağız ve mesajını soracağız.
Mesaj her akşam belli oluyor işte. Her akşam vakanın ne kadar arttığını gösteriyor.
Her şeyden önce sosyal mesafe, maskemiz, hijyen.
Millete de uyarıyorum, takmayanlar da taksınlar yani. Sağlıktır bu. Yazık, yaşlarımız var, gencimiz var, Allah korusun, ailemiz var.
Mesafeyi korumak zorundayız. Korumadığımız takdirde birbirimizin nefesi, tükürüğü gitti mi bu hayattan biz de gittik.
Eminönü'nde koronavirüs önlemlerine uyuluyor mu? Gelin hep birlikte bir de buna bakalım.
Maske genelde şöyle. Böyle dolaşıyorlar veyahut da böyle dolaşıyorlar. Veyahut da kollarına takanlar çok oluyor.
Sizin neden maskeniz yok?
Maskemiz yok çünkü <laughs> var da takmadım cebimde.
Neden cebinizde efendim? Onu takmanız gerekiyor.
Mısır yedim, süt mısır ondan.
Yedikten hemen sonra yine takmamız gerekiyor.
Evet, tamam.
Yanlış bir şey olduğunu bile bile yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz da. Ama yani su içiyorduk, konuşuyorduk. Ama bu mazeret değil belki de ama.
Ne zamandır çıkmıyordunuz?
6 aydır ben çıkmıyorum.
Nasıl buldunuz dışarıyı? Kurallara uyuluyor mu sizce?
Uymuyorlar. Hiç kimse de uymuyor. Uymuyor. Uysa bu kadar da olmaz yani.
Kameraman arkadaşım Sabri Karagöz'le beraber biz de Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın çağrısına uyduk ve sosyal medya hesabımız üzerinden koronavirüs tedbirlerini hatırlatan bir paylaşımda bulunduk. Maske,
sosyal mesafe
ve hijyen kurallarına uyalım, tedbiri elden bırakmayalım.